Robot savaşına girdiğimizde direkt olarak tıkladığımızda maçı bulacaktır. beş saniye kaldı. dört. Çıktık arkadaşlar çünkü bitiş ekranıyla birlikte direkt olarak oyun geriden gelmesini hesaba kattık. üç saniye kala evet Brawl T V'ye çıktık. üç saniye kala ve en sonunda yedi saniye gösterme süresiyle Brawl T V'ye çıkmayı başardık. Evet arkadaşlar, tekrar Brawl T V'ye girmeye çalışıyoruz. üç, üç saniye kaldı. Tıkladık. Bakalım girebilecek miyiz? Niye? Düşük kupalı savaşları aldık bu sefer. Az önce bayağı bir yüksek kupalı savaşları almıştık. Evet, Brawl T V'ye yine girmeyi başardık arkadaşlar. Selam arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyoruz ki gayet iyisinizdir. Evet, bölümde sizlerle birlikte Brawl T V'ye nasıl çıkarsınız sizlere ondan bahsedeceğim. Sol yanımda Kral, Carl ile bin kırk kupa, sağ yanımda Zahit Cin ile bin iki yüz elli kupa. Kupaların bu kadar yüksek olmasına gerek yok. dokuz yüz kupalı savaşçınız olsa bile sizi şimdi söyleyecek olduğum taktikle birlikte oyun Brawl T V'ye atacaktır. Şu an Brawl T V'ye girdik. Maç ne zaman bitecek onu görmeye çalışıyoruz. Maçın bitiş tarihini, bitiş zamanını görmek için şu anda Brawl T V'ye girmiş bulunduk. Mesela bakın, e, o zaman da elmas kapmacaydı. Bundan önce çekmiş olduğum bir video vardı. Sağ üstte koyacağım arkadaşlar. O zaman da yine elmas kapmacayı izliyorduk. Ne zaman biteceğini tahmin ediyorduk. Ama şimdi çıkışta o zaman av mevsimi vardı. Şimdi robot savaşı var. Robot savaşına girdiğimizde direkt olarak tıkladığımızda maçı bulacaktır. beş saniye kaldı. dört. Çıktık arkadaşlar çünkü bitiş ekranıyla birlikte direkt olarak oyun geriden gelmesini hesaba kattık. üç saniye kala evet Brawl T V'ye çıktık. üç saniye kala ve en sonunda yedi saniye gösterme süresiyle Brawl T V'ye çıkmayı başardık. Şimdi bunu nasıl yaptık hemen değerli arkadaşlara söyleyeyim. En sonunda bittiği zaman savaşları gösteriyor ya oyun. Gösterdiğindeki o zamanı ve oyunun o bitişini üç dört saniye kala zamanı eklediğimizde ve onun dışında bir de oyun zaten altı saniye falan geriden gösterdiği için tıkladığımız gibi biz de zaten şu anda gördüğünüz gibi robot savaşındayız. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın ve lütfen kanala abone olun. Çünkü bu video için gerçekten uğraştık ve zaman harcadık. Umarız videoyu beğenirsiniz ve umarız kanala abone olursunuz. Tıkladığımız gibi zaten maça gireceğimizi bildiğimizden dolayı hemen çıktık ve o süreyi hesapladık ve Brawl T V'mizi oyun attı gördüğünüz gibi, harika. Şimdi boss'a çok fazla vurmayacağız çünkü Brawl T V'de olabildiğince zaman geçirmeye çalışacağız değerli arkadaşlar. Bizim zaten amacımız o. Dediğim gibi bin iki yüz elli kupa Zahit var ama onun bin iki yüz elli kupa olmasına gerek yok. bin iki yüz elli kupa olmasına gerek yok. dokuz yüz kupalı olsa bile atacaktır bizi. Şimdi böyle kaçıyoruz. Olabildiğince Brawl T V'de zaman geçirmeye çalışacağız. Bakalım en çok ne kadar durabiliriz Brawl T V'de, onu görmeye çalışacağız değerli arkadaşlar sizlerle birlikte. Yalnız baya baya sağlam vurmaya başladı robot ve bana sadece sıkıyor şu an. Evet, gördüğünüz gibi dokuz yüz yetmiş arkadaşımız bizi izliyor. Ve ultiyi doldurmam benim için iyi olacaktır.
Gördüğünüz gibi Jim var. Jin'i tamamen öyle e, hava olsun diye aldı Zahit. Çünkü yüksek kupalı, böyle bin iki yüz elli kupa sıralamada da göreceklerdir zaten Zahit'i. Baya baya hoş, <laughs> baya güzel. Zaten amacımız Brawl T V'ye çıkmak. Onun dışında bir amacımız daha var. Brawl T V'de çok güzel zaman geçirmek. <laughs> Çünkü hep beraber e, şu anda oynuyoruz. Zahit de yine bizle beraber. Ona da söyledik olayı. Bunun böyle olduğunu o da biliyor. Kral var. Rank otuz beş yapamadı. bin iki yüze kadar geldi ki Karla nerf geldi. Normalde çok güzel oynuyordu ama işte sonrasında Jin denemeye başladı. Onu da belli bir noktaya kadar getirdi, bıraktı. Şu an Kral'la birlikte takılmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi bin iki yüz elli kupa olmasına gerek yok kesinlikle. dokuz yüz kupa bile olsa arkadaşlar sizi Brawl T V'ye atacaktır oyun büyük ihtimal. Yeter ki o saniyeyi güzel bir şekilde ayarlayın. üç saniye kala oyundan çıktım ben ve en sonda zaten altı yedi saniye Brawl T V'nin gösterme süresi var. Ona ek olarak zaten altı saniyede oyun geriden geliyor. Zaten bizim eşleştirmemiz üç saniye falan sürüyor. Tam denk getirdik. Direkt olarak zaten bizi oyun Brawl T V'ye attı. Ben o robota sıkıyorum ama öldürmek için değil tabii ki. Zaman geçirmek için de yalnız bayağı da uzağa da sıkmaya devam ediyor. Kralın aksesuarı oradan güzel bir şekilde kaçacaktır. İşte boss'un çıldırtma süresi, işte yenilmez moda geçme süresi falan fistan. Hiç öyle şeylere gerek yok. Biz bekleyeceğiz arkadaşlar. Şu an Brawl T V'deyiz ve bunun tadını çıkartıyoruz. Ve e, YouTube Bilek Gücü kanalımızın da adı yine burada gözüküyor. Sürekli bir sürü arkadaşımız bizleri görüyor gördüğünüz gibi. Şöyle bir ulti atsam ne olur? Ha güzel. Duvarları kırsak bu bizim için fena olmaz. Ben e, şeyi seçtim arkadaşlar. Ha, haritayı da söylemek gerekirse Colt, Jin ve Max. Colt, Jin, Max ile güzel bir şekilde değerli arkadaşlar hem e, şu diğer gelen ufak robotlardan kaçabilirsiniz. Hem de ana robot, ana robotun bu e, vermiş olduğu roketli hasardan da sıyrılabilirsiniz değerli arkadaşlar. Hız yıldız gücünü almanız sizin için avantaj olacaktır. Çünkü dediğim gibi seri roket atmaya başlayınca işlerimiz biraz zor olacak. bin altmış sekiz arkadaşımız bizi izliyor. Yalnız Zahit bayağı bir hasar aldı orada. Hey dostum bana gel. Benim ölmemem lazım. Oo, bayağı bayağı bir hasar bıraktı. Benim ölmemem gerekiyor. Çünkü benim adamın Brawl T V'de çok gözükmesi lazım derken yalnız robota sıkmadığımız için e, çok yük düşmedi. O zaman biraz sıkalım robota. Sıkalım ama robotu öldürmeyelim. Çünkü yüke ihtiyacımız var. Onu, onu ayarlayamadık, doğru, aynen. Çünkü robota vurmamız gerekiyor ki robottan biraz yük falan düşsün. Oo, yalnız kralın bayağı canı gitti. Zaten vursak da artık alamayız büyük ihtimal. Ay, kaçmamız lazım.
Tamam, o şekilde atak yapması biraz hoş oldu çünkü biraz daha zaman kazandık oradan değerli arkadaşlar. Zaten yenilmez moda kadar e, şeyi getirebilirsek boss'u, o zamana kadar zaten yükümüz milyon bile olsa alamayacağız onu o zaman. Çünkü o zaman tek atıyor. <laughs> Yenilmez moda geçtiği için bayağı bir zorluyor bizleri. Yine olabildiğince kaçmaya çalışıyoruz. Takım arkadaşın yok edildi. Yani e, ufak robotlar da gelmiyor şu an ama. Yalnız böyle tak-, dolanıyorum, tavaf ediyorum ama bizim oyuncular nerede? O iki takım arkadaşım, bu hiç iyi bir şey değil işte. Bu hiç iyi bir şey değil. Sürekli kaçmam lazım arkadaşlar. Robot bize geliyor. Hayır dostum. Robota fake atmam lazım. Boss deliye mi döndü? Ölmemem gerekiyor. Hayır. Zahit sen öl. Bana gelmesin bu. Öldüm. Herhalde öldüm. Hayır, öldüm arkadaşlar. bin iki yüz altmış beş kişi izliyor. Ee, on beş saniye bekleme süresi var değerli arkadaşlar. Ve şu an robot efsane zor bir yere kadar geldi ve Zahit'e tek atacaktır. dokuz saniye. Kral. Arkadaşlar buraya kadar getirmeyi başardık. bin iki yüz elli bir kişi. Gördüğünüz gibi Jin, gördüğünüz gibi Colt, gördüğünüz gibi Carl ile girdik ve Brawl T V'ye çıkmayı başardık. Yalnız dediğim gibi Jin yerine başka bir savaşçı alabilirdik. Jin, e, zaten bu Brawl T V'de çok iddialı olan bir savaşçı değil. Niye? Hem hızlı gitmiyor, hem işte, e, hasarı öyle çok yüksek değil. Carl da yine o kadar iyi bir şey değil. Kral'ın şu anda, e, Carl ile çok fazla böyle oyun oynaması ve videolarımızda çıkması hasebiyle onu aldı. E, Zahit de zaten hava olsun diye rank otuz beş şeyi aldı. Yoksa, e, Kral'a Max'i aldıracaktım. Zahit'e de Surge'ü aldıracaktım. Surge hızlı bir karakter oluyor seviye açtıktan sonra. Max zaten ultiyi doldurduktan sonra süperi o, e, şu hareket halindeyken süper dolduran yıldız gücüyle bayağı bir iş yapabileceğimizi düşünüyorduk. Bende zaten Colt var ki hız yıldız gücü bayağı iş yapabiliyor. Edgar almayı düşünürdük aslında. Edgar alsak fena olmazdı. Ama siz eğer boss savaşını oynayacaksanız ve Brawl T V'de çok uzun sürmeyi düşünüyorsanız, çok uzun süre kalmayı düşünüyorsanız bir tane Edgar almanız özellikle bu beşinci seviyeden sonra çok mantıklı olabilir. Robota vuracaksınız. Robottan gelen yükleri alacaksınız. Aldıktan sonra sürekli haritada kaçmaya başlayacaksınız. Ultiniz dolduğu zaman güzel bir şekilde sağa sola zıplayabilirsiniz. Biz Brawl T V'ye çıkma taktiği olarak Brawl T V'de bu tarz savaşçılarla e, oynamak için dediğim gibi böyle herkes güzel savaşçı aldı, böyle e, hoş olsun ve Brawl T V'de güzel gözükelim diye. Hem de böyle bir video çekiyoruz. Videonun da yine güzel olması için böyle savaşçıları seçtik. Ama siz Max, Colt olabilir. Max, Colt ve Edgar çok iş yapacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, tekrar Brawl T V'ye girmeye çalışıyoruz. üç, üç saniye kaldı. Tıkladık. Bakalım girebilecek miyiz? Niye? Düşük kupalı savaşçıları aldık bu sefer. Az önce bayağı bir yüksek kupalı savaşları almıştık. Evet, Brawl T V'ye yine girmeyi başardık arkadaşlar. dokuz yüz altmış kupayla bile Brawl T V'ye girmeyi başardık. Şimdi ne yapacağız? Şimdi daha güzel bir şey yapacağız. Çünkü e, robota vuracağız. Robota vurduktan sonra yükler çıkacak. O yüklerle birlikte sonrasında daha uzun süre Brawl T V'de kalmayı çalışacağız arkadaşlar. Vuracağız. Vurdukça ölmem gerekiyor. <laughs> Ya vururken öldüm. Ya biraz denedik böyle bir sekiz on dakika daha denedik bu düşük kupalı savaşlara. Bakalım oluyor mu olmuyor mu diye. Ama en de sonunda girmeyi başardık. İlk başta ölmem için bir sıkıntı yok. Ölmemin bir sıkıntısı yok. Dolayısıyla oradaki yükü alacağım ben. Aldıktan sonra daha güçlü olacağım ve robotu yenilmez moda kadar götüreceğim değerli arkadaşlar. Şimdi biraz daha içerisine girmem gerekiyor robotun. Daha güzel bir şekilde oynamaya çalışacağım. Şimdi şuradaki yükü de alayım. Tamam, bu benim için iyi olacak. Kaçarak vurmam gerekiyor robota. Ultiyi attım. Biraz daha vuruyorum robota. Arkadan yükü düştü. Keskin nişancıları almanız lazım arkadaşlar her zaman ki işleriniz biraz daha rahat olsun. Güzel. Gördüğünüz gibi dokuz yüz altmış kupalı Max'le bile Brawl T V'ye çıkmayı başardık. Az önce çıkmıştık. Tekrardan çıkmayı başardık. Şimdi gidemiyoruz hiçbir şekilde. Her yer şey. Ee, kaya falan var. Duvar falan oldukça fazla. Robota vurmamız gerekiyor ki üstüme doğru geldi. Robota vurmak gerekiyor ki arkadaşlar robottan yük düşsün. Yük düştüğü zaman zaten daha rahat olabiliyor işler. Evet, yürümeye devam ediyor. Gayet güzel. Öldürmeyeceğim ama robotu öldürmemem gerekiyor. Canım artsın. Canım arttıktan sonra gerisi kolay. Ondan sonra zaten sürekli dönebilirim. Geriye doğru atladım. Aksesuarlarım duruyor. En önemli nokta o. dört yüke kadar ulaştım ki bence bu gayet hoş. Duruma göre bir aksesuar bassam mı? Halen daha basmama gerek yok. Şimdi bir tane bastım. Belki lazım olur. Bekliyorum. Halen daha bekliyorum. Halen daha bekliyorum. Oradaki yükü almam gerekiyor. O yükü benim hemen almam gerekiyor. Şimdi biraz daha robota vurayım. Biraz daha fazla yük gelsin. Atladım. Hayır, asla ölmemem lazım. Asla ölmemem lazım. Bayağı bir canım gitti çünkü. O kadar hasar bırakacağını düşünmüyordum açıkçası. Yanlış yıldız gücümü aldım. Hiç canım dolmuyor neredeyse.
Gördüğünüz gibi üç yüz bin cana kadar düştü. Şimdi biraz daha vurursam eğer birkaç tane daha yük düşerse benim için çok daha iyi olabilir. Evet, bir yük daha aldım oradan. yedi yük olduk. bin kişi izliyor bizleri arkadaşlar. İkinci kez Brawl T V'ye çıktık. Hani arkadaşlar şöyle söylemesin. İşte abi sen yüksek kupalı aldın. bin iki yüz elli kupalı karakteri biz nereden bulalım falan filan diye. O yüzden biz bu şekilde savaşçılarla girdik. Atladım. O şu an baya baya güzel gidiyor. Bir tane aksesuarım kaldı değerli arkadaşlar. Bir yük daha düştü oradan. Ama robotu öldürmeyeceğiz ki daha uzun süre Brawl T V'de kalabilelim ve boss çıldırdı. Abi boss çıldırdı. Birazdan da deliye döner bu. Abi yalnız duvar mı var, bırakmıyor. Duvar falan bırakmıyor değerli arkadaşlar ve şu an benim süperim var. Takım arkadaşım da yok edildi. Abi ben en iyisi uzaklaşayım. Ben en iyisi uf. Uf, ben en iyisi uzaklaşayım. Boss deliye döndü çünkü. Bu noktada sıkıntı olabilir. Ve boss buraya doğru geliyor. Gelsin bakalım. İyi ki ultiyi bırakmadım çünkü e, henüz ultiyi bırakmaya gerek yok. Kaçıyorum, kaçıyorum. Şöyle yukarıya doğru attım. Çok güzel bir kraldan ulti geldi. Harika takım oyunu. O robot bana gelmesin. Onlara doğru gitsin aynen. Ben şu keskin nişancıları alayım buradan. Sonra yukarıdaki yüke gideyim. Ultim de olsun. Ultimin dolması gerekiyor arkadaşlar. Of. Yine biraz daha hasar aldık. Kral orada ultiyi attı. Bir yük daha düştü robottan. Takım arkadaşın yok edildi. Tamam, ikisi de yok edildi. Problem yok. Ben şimdi arkadaşlar kaçmaya başladım. Robot bize sabaha kadar da gelse oradan ne kadar hasar bırakabilirsin ki, hiç bırakamazsın. Şimdi arkadaşlar ben robottan kaçmaya başladım. Deliye dönme süresine işte biraz kaldı. Tamam, problem değil. Problem değil. O bana vurmayacak. Hadi canım. Vurmayacaktır diye düşünüyordum ben. Vay be, kötü oldu bu. Olsun. Biraz daha e, süre durmaya çalışacağız. Bakalım. Halen daha zamanımız var. E, Leon hızlı bir savaşçı. Oradan kaçacaktır. Yalnız efsane hızlı geliyor. iki, bir. Doğayım. Doğdum. Arkadaşlar seri kaçmam lazım. Seri kaçmam lazım.
yirmi saniye daha dayanıp daha fazla Brawl T V'de durmamız gerekiyor. Hayır, uzaklaş bizden. Hayır. Efsane hasar aldık. Kral çok güzel yukarı kaçıyor. Evet evet, o da doğdu. Harika harika. Ghost basarsaydı bir şeyler olabilir. Daha uzun süre Brawl T V'de durmaya çalışıyoruz değerli arkadaşlar. <laughs> Harika gidiyor. Ghost bastı Zahit. Aynı yere geçiyor bizim arkadaşlar. Bakalım kaçabilecek miyiz oradan? Artık doğayım lütfen. Zahit'ten doğacağım. Doğdum. Vallahi billahi doğdum. Abi doğdum gibi öldüm. Hayır. Güzel. Elimizden geleni yaptık. Elimizden geleni yaptık. Orada ulti atsaydım belki çok daha iyi olabilirdi benim için. Ama yine sonuç olarak tekrar Brawl T V'ye çıkmayı başardık arkadaşlar. dokuz yüz altmış kupa Max, dokuz yüz yirmi kupa Leon ve ben yedi yüz yetmiş iki kupa Brawl T V'ye çıkmayı tekrardan başardık. Güzel video olduğunu düşünüyorum. Sizler için güzel ve değerli bilgiler paylaştık. Nasıl Brawl T V'ye çıkacağınızı iki maç Brawl T V'ye çıkarak sizlere göstermeye çalıştım. Bundan önce de video çekmiştim. Bu sefer iki maç aldık. Bundan sonra üç maç alırız. Yeter ki sizler bu videoları izlediğiniz zaman Brawl T V'ye çıkma ihtimaliniz artsın ve bizim söylediğimiz taktikleri deneyerek Brawl T V'ye çıkabilin. İnşallah sizin için faydalı olmuştur. Sonraki videoda görüşürüz değerli arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi muhakkak unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Hepiniz hoşça kalın.